Amenna, onun derecatı yüksek Resulullah'ın. Onun makamı yüksek ama senin makamın yerin dibi olmuş bugün. Onun makamı çok yüksek Habibullah'ın ama senin makamın neresi? Bak dünya milletleri arasında ayak altında eziliyoruz bugün. İki milyon insanımız kafir Avrupa'ya işçilik ediyor bugün. Hani senin rağbetin ve gaibin nerede? Hani senin imkanların? Hani senin hakikatin? Hani senin izzetin ve namusun? Bir takım mevlid okuyucularının icra ettiği merasim beni tatmin etmiyor vallahi ve billahi. Hiç tatmin etmiyor. Hiç, hiç hoşuma gitmiyor. Regaibi iyi anlamak lazım. Mühim, çok mühim bir hadisedir bu. Geldi bir akkuş kanadıyla revan, tamam amenna. Ya senin halin ne? Sen kimsin? Arkamı sığadı kuvvetle hemen. Amenna ve saddakna. Fakat sen, senin arkanı kim sığıyor? Sen kimsin? Senin halin ne? Senin karın kızın ne alemde? Senin mekteplerin ne alemde? Mevlidden sana ne bu haldeyken sen? Regaibi çok değişik açıdan ele alıyor ve Kur'an istikametinde tefsirine çalışıyoruz. Bakın. Ve ilâ rabbike fergab. Bugün ayağındaki ayakkabıdan saçlarına taktıkları tokalara kadar neslimizin rağbeti vallahi Allah değildir. Ayağına geçirdiği ayakkabıdan, bacağına geçirdiği pantolondan, sırtına geçirdiği bluzdan, tırnağına geçirdiği ojeden, dudağına taktığı rujdan her şeye kadar bu nesil İslam'ın nesli değildir. Hangi regaib kandilini kutluyorsun hacı? Neslinin rağbeti Allah olmalı ki regaib kandilini kutlayasın. Anla benim maksadımı, anla benim meramımı, anla benim ızdırabımı, anla benim yüreğimdeki çarpıntıyı. Ben bu cemiyete İslam cemiyeti demiyorum. Caddesiyle, sokağıyla görüyorsunuz. Haramlar, isyanlar çepeçevre kuşatmış bizi. Mahalle bakkalları adeta meyhaneye dönmüş bugün. İçkisiz ne bir bakkal var ortada ne bir çakkal var. Her şey Allah'a isyanla başlıyor, isyanla bitiyor bugün. Bu cemiyet İslam cemiyeti midir? Hatta geçenlerde derin derin düşündüm. Çukurova'yı inceledikten sonra düşündüm. Bugün hacılarımızın, hocalarımızın, hatta tarikat erbabımızın bile, tesbihli tarikatlı kardeşlerimizin bile tereddütsüzce fırından alıp yediğimiz ekmek var ya, fırınlardan alıp yediğimiz ekmekleri hatırlıyor musunuz? Araştırdım, bir de baktım ki bu ekmeklerin hasıl olduğu buğdaylar Çukurova arazisinde yüzde bilmem kaç nispetiyle korkunç faizli kredilerle ekiliyor. Ve sen faiz kanalından gelen ekmekleri yiyorsun Müslüman. Hangi feyizden bahsediyorsun? Hangi regaipten bahsediyorsun?
Bir karış toprak faizli kredisiz ekilmiyor, ekilmiyor. Ve sen faizle ekilen buğdayın ekmeğini yiyorsun çatır çatır. Hangi tesbihten, hangi tarikattan bahsediyorsun sen? İslam'ın cemiyeti kuruluncaya kadar tarikatlar, hareketler, tesbihler bilmem kime sonuç vereceklerdir. Yediğin ekmek bile faiz kanalından geliyor. Sırtına giydiğin elbiseler, pamuklu dokumalar, mensucat sanayi baştan başa faiz üzerine kurulmuş memlekette. Hangi hürmetten, hangi rahmetten, hangi ilahi rahmetten bahsediyorsun? Faizin en küçüğünden en büyüğüne kadar Allah lanet etmiş olduğunu Allah'ın Resulü figan ederek söylüyor ve sık sık söylüyorum. Er-riba selâsün ve seb'ûne bâben eyseruhâ en yenkihar raculu ümmehu emâmel kâbe. Faiz denilen lanetin, rezaletin o kadar çeşidi, o kadar envaı, aksamı, eczası var ki yetmiş üç çeşit faizcilik var diyor Habibullah. En küçük faizin, en küçük ve en basit, en kolay faizin, faiz almanın ve vermenin Allah katındaki günahı bir Müslümanın Kâbetullah'ın önünde anasıyla fuhuş yapması gibidir diyor Resulullah. Bu cemiyete Müslüman cemiyet mi diyorsunuz siz? Yapmayın Müslümanlar, kendi kendinizi aldatmayın. Hangi İslam cemiyetinden bahsediyorsunuz? Hangi kandil mevlidinden, hangi mevlid kandilinden bahsediyorsunuz? Tatmin olabilir misiniz? Şuurunuz doyabilir mi sizin? Hayır. Bakınız, Tevbe suresinin elli dokuz numaralı ayetini arz edeceğim. Bugün bizim neslimiz, nefsimiz, cemiyetimiz, her şeyimiz Allah'ın rızasına uygun mu değil mi? Cevabını vicdanınızda siz vereceksiniz. Mevlamız buyuruyor ki: وَلَوْ أَنَّهُمْ رَضُوا مَا آتَاهُمُ اللّٰهُ وَرَسُولُهُ وَقَالُوا حَسْبُنَا اللّٰهُ سَيُؤْتِينَا اللّٰهُ مِنْ فَضْلِهِ وَرَسُولُهُ اِنَّا اِلَى اللّٰهِ رَاغِبُونَ. Sadakallahul azim. Eğer onlar, şu insan toplulukları, şu insan kalabalıkları Allah ve Resulünün emrettiği hususlara, hükümlere razı olsalardı ve Allah bize yeter deselerdi, bize muhtaç olduğumuz her şeyi verecektir deselerdi, daha inna ilallahi râgibun, bizim rağbetimiz yalnız Allah'adır deselerdi, ben bu cemiyeti arzın üzerinde mahkum değil, hakim kılacaktım diyor Allah Teala. Biz bugün mahkumuz. Avrupa'dan gelecek kredilere mahkumuz. Amerika'dan gelecek yardımlara mahkumuz. Kafir Avrupa'dan gelecek avuç dolusu kredilerle yaşamaya mahkum edilmişiz. Ben şanlı tarihin evladı, ben Bizans'ı fetheden Fatih'in torunu, hazmedemiyorum bu hadiseleri ben.